Ofli. Oflicu. On güne bir kare bulup evleniyorsun. Tutma artık yasımı.
Ha karı bulun lan.
Ha burada bir karı var. Ama ne karı? Hı, ama bir saatten fazla kalmıyor hocam.
Sabit bana. Evlenmek için karı ararım ben.
Ha o yok bende.
Biz sana ne yapar eder en güzel bir karı buluruk.
Benim torunum var.
Ulan senin yeneni
Yani siz çok seksistsiniz bence.
Seksiz olduğum için geldim buraya.
Yok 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 yok. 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 Var ya direkt mala gidiyor. Hocam.
İyi misin?
Bence kaçın canınızı kurtarın ha.
Aa, tövbe estağfurullah hocam yapma. Bize mi hocam bize mi?
Yükseleniniz nedir?
Ben bu ara sürekli yükselirim. Enerjimi adama ayırım oğlum ben. Ne yapayım? Çık oradan. Bütün mahalleyi toplayın sabaha kadar maç var. Gelin buraya.
Hocam, hocam ne yapma hocam?
Bu mekan güzelmiş.
İnşallah alkol falan yoktur.
Yok burada öyle şey olmaz.
Bir White Russian rica edeceğim.
Nasıl?
Çok sıcak oldu.
Taş gibi bu olur. Ha bu ne olur?
Hop! Cumba yatak vur geç karşıya.
Eşime göre bir karı bulamamışım da.
Amsterdam'da ne karlar var biliyor musunuz?
Amsterdam mı?
Bize bekliyorum. Geçince gezeceğim yine kırmızı ışıkları.
Gerçekten de yakışıklıymış ha.
<laughs> Nefesini kesti değil mi? Raziye abla. Raziye abla.
Aynen nefesi kesildi.
E çünkü hep koca karılara bakarsın. Sen genç karılara layıksın.
Gözle şelale olmuş akar akar durulmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz.
Herifleri alacağım karşıma konuşacağımlar lan. Diyeceğim ben sizin kardeşinizi seviyorum.
Kimdir ulan benim kardeşimin yumurtasının sarısını patlatan?
Dayak istiyorsun sen. Hep ben anladım seni. Şöyle buraya gel. Gel gel. Ama artistlik yaparsın lan.